Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Faruk Hoca'ya güzel bir motor almaya gideceğiz. Şimdi arabayla gideceğiz. Sakarya'da bir tane bulduk. XMAX alacağız. iki yüz elli. on bin kilometrede. İnşallah adamla konuştuğumuz gibi çıkar.
İnşallah.
Gideceğiz, bakacağız. Hayırlısıysa alacağız. Sağ salim geleceğiz. Şimdi arabayla gidip motorla döneceğiz. Başlangıç bir videosu çekeyim dedim. Faruk Hocam.
Merhabalar.
Ee, Faruk Hocam yakışıklı adam ya, maşallah var. <laughs> Taliplerini bekliyoruz, bekar. <laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Selam.
Evet.
Merhabalar.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Allah razı olsun. Allah kaza bela vermesin.
Amin inşallah. Amin inşallah.
Amin inşallah abi. Motorumuz da çok güzel. Maşallah.
Sen de çok çok dikkat et.
Amin.
Yavaş git.
Çalıştıralım. Biraz çalışsın.
He? Gönderdim anne. Bu da mal satılınca hoşuna gitmiyor.
Hayırlısı inşallah. Hayırlısı.
Arkamızdan su dök abla.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
<laughs> Hiç sevmez. Mal satıldı ağlar eder falan. İşte ne yapacak?
Benim babam da öyle. Bir şey aldım mı hayatta satmaz. Hayatta satmaz. Satmam der.
O ne?
Müzik abi.
Ha şey, orada müzik dinliyor ne?
Müzik, navigasyon hepsi var bende.
Faruk abi sen de alırsın efendim bunu.
Aldıracağım onu hepsini.
Faruk abi Allah razı olsun.
Kardeşim hadi Allah'a emanet. Hadi
Güzel bir satıştı.
Allah kaza bela vermesin.
Herkese hayırlı olsun. Abim
Vallahi hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Hadi görüşürüz.
görüşürüz. Seni arayacağım.
Hadi Allah'a emanet ol.
Haberleşiriz. Bir şeye ihtiyacın olursa İstanbul'dayım.
Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim aynı şekilde. Her zaman beklerim yani. Tamam abi. Levent'e geldiğim, Etiler'e geldiğim zaman emin ol ararım yani. Tamam. Eyvallah abi. Allah razı olsun. Yolu anladınız değil mi yolu?
Evet evet. Ben zaten navigasyonu yazdım, halledeceğim.
Sola çık.
Hadi bismillah. Abi görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Motorumuzu sağ salim aldık. Çok güzel motor, tertemiz. Yani gerçekten çok titiz bir abiye denk geldik. O da izler videomu zaten. Çok titiz, çok güzel bakmış motora, tertemiz. Yani on binde olmasına rağmen motor yani sıfır. Sıfır yani, öyle bir şey. Lastikleri, her şeyi tertemiz motor bakmış vallahi, helal olsun. O da Faruk hocamıza kısmetmiş. O da iyi bir insan tabi. Ona da bayağı bir aradık, ona da bayağı aradık ama çıkmadı doğru düzgün. Bugüne bu, bu motora kısmetmiş. Arıyor. Efendim. Sola döndüm. Evet. Tamam, köşeye çektim. Köşeye çektim, bekliyorum. Tertemiz vallahi motor. Yani bir otobana bağlanalım da benim internetim yok ya. Ben onu unuttum. Bugün yüklenecek. Artık şey bir o Ferizlik sapağını görsem yeter bana. Bir yola çıksak yeter. Bu ya soldan devam edeceğiz. Yola çıkacağız. Aynı devam yani. Motor çok güzel ya. Bebek gibi gidiyor vallahi. Tertemiz. Hayırlı olsun hocam. Sakarya'dan da motor almadık demeyiz. Sakarya Sapanca tarafı. Bu beni çok sıcaklaştırıyor ya. Çıkartacağım galiba. Baksana abi, adam harbiden adam çok temiz bakmış. Hocam inşallah bir tane de içecek alıyorsundur. Yani burada yandık. Yandık. Kesin almıyor. Kesin almıyor bak. Bu adam nereden geldi gitti cimriliğe bulaştı bu kadar ya.
Başım başım dağıldı. Orada konuşamadık. Şimdi tanımadığımız adam. İlk önce tabii açamıyoruz kamerayı. Yanlış anlar diye. Sonra bayağı samimi olduk. Abi izliyorsundur. Selam olsun sana burada. Çok iyi adam ya. Motoru da çok güzel, tertemiz. Baktık bayağı sağına soluna, hiçbir şey yok motorun. iki yüz otuz demişti bize fiyat olarak. Biz kamera yamuk duruyor bu arada. Şöyle, şöyle çevir. Şuraya mı koysam? Neyse kalsın işte burada. Ha, böyle. Bize iki yüz otuz dedi. İçiyoruz hocam, al. Bu senin.
Güzel. Var güzel değil mi?
Gel gel. Video var, başlattık. Oturmadı.
Ha bak güzel öyle şey iyi.
Öyle olmuyor işte.
Görüntü. He?
Benim için yukarıda aşağıda kalıyor. Bir de aşağı azaltma yokmuş bunda.
Yok mu?
Ya sökeceksin ya böyle kalacak. Senin tercihin.
Kalsın ya. Fena değil, güzel güzel. Çok iyi, güzel görünüyor maşallah.
Kötü durmuyor. Makine çok iyi.
Maşallah ya.
Bize iki yüz otuz dedi abi. Biz iki yüz ona aldık. Allah razı olsun. Çok güzel motor düştü. Bak selesi şu bile şu kaç para biliyor musun sen?
Tabii canım çok iyi maşallah.
Şu arkalığı da var. Çok temiz bakmış motora.
Vallahi ya.
Vallahi.
Hadi gidelim abi isterim. Ben belki bir on yirmi yarım saat dururum kaçarım. Ayıp olsun, en azından ben dönersem seni çok sormaz.
Yaptığın ayıp ama. Bırak sorsun.
Yok yok. Bırak o salak karşısında uğraşmak istemiyorum.
Çok üzdü beni. Depresyonda resmen ya.
Ağır depresyonda.
Ne lan, kedi mi?
Yani.
Motoru gördün mü? Böyle canlıda çok güzel yani. Şey, resimde böyle durmuyor.
Evet evet.
Canlıda mükemmel duruyor makine.
O kadar bekledik, bekledik, bekledik. otuz bin tane insana sorduk. Kısmet buymuş. Gerçekten sıfır motor aldım. Bak şu an bunu kim görse sıfır der. Bu makine sıfır abi. Lastikleri bile yeni bu motorun. Tarihlerine bak. Lastikleri bile yeni. Bir de Michelin.
Ben çıkıyorum abi. Yolda kalalım. Oradan dümdüz gidiyoruz.
Hocam bekle daha. Ha. <laughs> Evet. Devam. Hocam bir şoka uğrayacağım. Şuraya çek. Dün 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 dün. Rıt rıt rıt. Rıt rıt rıt. Merhaba.
Ne? Alayım. Onu da alayım. Çikolata, gofret alayım. Alacağım. Kızım onu bırakır mısın? Hadi. Gel. Ne kadar çok şey olmuş.
Başka bir şey var mı?
Yok sağ ol.
dört yüz kırk lira altmış beş kuruş.
Temassız var.
Oo, sen arabayı istiyorsan buraya da koyabilirsin, aşağıya da getirebilirsin. Evet, hazır gelmişken Sakarya'ya yerimize de gelelim dedik. Mehmet abi, abimin kayınpederi. Tanıştırayım. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok güzel ya. Keçilere bakacağım. Geliyorum. Faruk Hoca sattı beni. Bastı gitti. Ben de çıkarım birazdan. Burayı biraz gezeyim. Anam. Keçiler, keçiler, keçiler. Bekir gel buraya. Gel Bekir. Kahverengi olan Bekir. Şu da erkek. Lan. Gel Bekir. Gezdireyim biraz sizi. Tavuklar. Kıt kıtıdak. Gel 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 gel. Gelin bakayım. Oo, güvercinler. Bu bir hastalık ya. Bu bir hastalık. Ruh hastalığı bu. Buna bulaştın mı çıkamıyorsun. Burada da cücükler var. Bunların hepsi makineden çıktı. Kocaman olmuşlar ya. Uzun zamandır gelmiyordum. Şimdi tavşanları da göstereyim. Mekan çok güzel. Tıt tıt tıt. Benim favori tavşanım burada. Ne haber lan? Sarı çıyan. Gel bakayım buraya. Açamadım, neyse boşver. Aa, burayı yırtmış. Burayı kemirmiş bu. Çok yaramaz bu ya. Acayip yaramaz bir şey. Ama çok tatlı. Kesecekti abim bunu, kestirmedim.
Çünkü çok tatlı. Burada da bu anne. Bundan cücükler çıkmış bir sürü. Kocaman olmuş. Haberim yok anasını satayım. Abi, alın. Gelmeyin. Hayır. Hayır. İçeri. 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 Hadi bakayım. İçeri. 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 Anam. Anam burada da var. Gel buraya. Aşağı hadi. Gir içeri. Cücükler. Hı. Ya bunlar çok tatlı. Gel buraya. Gel buraya. Neyse. Evet. Hazır gelmişken şöyle bir her yeri göstereyim dedim burayı da. Oğlum onun dişi ne olmuş ya? Bunun dişini kesmek lazım. Oğlum ne olmuş bunun dişine be? Mekan böyle. Biraz ot, ot çıkmış ama olsun. Bu da yeni kümes. Çok iş var ya buranın. Burası da ev. Bizim yaptığımız ev. Sakarya Ferizli. Mehmet abinin yanına gidiyorum. Burası da bahçe gibi bir şeye benziyor ama abim pek ilgilenmemiş. Vay vay, adam buraya sulama kanalı yapmış. Helal lan sana Yusufi. Helal lan sana Yusufi. Bunun boynu bükülmüş oğlum. Ayva var mı? Meyve ağaçları var. Ayva var. Armut lan bu. Armut mu? Armut. Galiba. Armut armut. Bakayım. Gel bakayım. Neyse. Bu kadar. Tekrardan birazdan yola çıkacağım.
Evet, evet. Köprü trafiği başladığına göre İstanbul'a şuradan itibaren gelmiş bulunmaktayız. yüzde doksan dokuz arkadaşlar. Bu trafik başladığına göre İstanbul'dayız demektir. Ne oluyor? Şimdi bizim zamanımız başlıyor. Siz biraz duracaksınız burada, bekleyeceksiniz. Biz basıp gideceğiz. Okey? Teşekkürler.
Ben nereye gidiyorum ya? Evet arkadaşlar, sağ salim İstanbul'a, mekanımıza motorumuzu getirdik. Bugün dehşet derecede bir rüzgar var, fırtına var. Yani sesim geliyor mu bilmiyorum. Dehşet derecede bir fırtına vardı. Çok zordu yani. Ama geldik şükür, Allah'a çok şükür. Artık bu bebek İstanbul kızı oldu. Plakasını da değiştirdik. elli dörttü, Sapanca'ydı. Şimdi otuz dört yaptık. Artık bu İstanbul bebeği. Faruk hocam artık güle güle kullanır inşallah, kazasız belasız. Şöyle mekanımıza girelim. Haydi bismillah. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Haydi görüşmek üzere. Bebek geldi bebek.
Vermem. Veremem, sahibi yok. Sahibi yok, veremem.
Kaç model, kaç binde nedir ne değildir bir bakalım bir. Nasıl yolda?
Bebek gibi, kaymak gibi akıyor.